Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 23 Nisan özel bölümünü çekiyoruz. Bugün 22 Nisan ama yarın 23 Nisan. Hepinizin bu vesileyle de Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Tabii ilk önce senin kutlu olsun Zehracığım.
Benim ve bütün bu videoyu bütün izleyenlerin kutlu olsun.
Evet. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. 23 Nisan'da ne yapmayı düşünüyorsun? Evdesin ama.
23 Nisan'da evde mi?
Hı hı. Evi süsleyeceğiz.
Ev süsleyeceğiz. Bayraklar asılacak balkonlara.
Evet.
23 Nisan özel öğretmen bize bir şiir atmış.
Evet.
Onu yazacağız hem de evet.
Onu ezberleyip onu camdan okuyacakmışsın. Öyle yazmış öğretmen ama neyse. Nasıl gidiyor karantina? Videolardan memnun musun? Yorumlardan?
Yorumlardan da memnunum.
Evet. İzlenmeler nasıl?
İzlenmeler de iyi.
Evet.
Evet, izlenmeler de iyi. Yalnız bazıları abone olmuyorlar.
Hı. Şimdi videoya geçelim. Bugün sana ben atasözleri hazırladım.
Evet.
Ve bunları sana okuyacağım. Ve sen de bunlara ilgili ne düşünüyorsun?
Evet.
Ne anlıyorsun? Bunları yorum yapmanı isteyeceğim. Ve her yorumun ne kadar doğru anlamına yakınsa o kadar puan kazanacaksın.
Evet, yorum yapacağım. Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Birinci sorudan başlıyorum Zehracığım.
Başlayalım.
Ayağını yorganına göre uzat ne demek?
Ayağını yorganına göre uzat. Yataklı çadır demek.
Yataklı çadır.
Evet.
Şimdi senin bir çadırın var yukarıda.
Çadır, evet.
Onun içine giriyorsun ve ayağını ona göre uzatıyorsun.
Hı hı. Çadır yatak.
O zaman bu gerçek anlamı ne demekmiş okuyayım mı?
Evet.
Dengeli yaşamak isteyen insana mutlaka giderleri gelirlerine göre ayarlanmalıdır demekmiş.
Hı.
Yani sen bu yoruma göre bizden 10 puan kazandın.
Hı.
Bir 10 puan yazdık sana.
10 puan.
Evet. Şimdi gelelim ikinci sorumuza.
İkinci soru.
Çam sakızı çoban armağanı.
Yani hediye kağıt. Kağıt hediyesi yani.
Nasıl yani kağıt hediyesi? Birazcık açıklar mısın?
Yani şöyle bu yaptığımız kağıtlar var ya, bunlar zaten ağaçtan yapıldığı için kağıt armağanı kağıt demek.
Evet. Yani aslında benziyor. Okuyabilir miyim? Varlıksız kimsenin armağanı küçük bir şey olur. Hediye de çokluk ve değerden önce içtenliğe bakılmalıdır demekmiş. Yani bu yoruma göre Zehracığım senin yorumunla hemen hemen benzer olduğu için benden 10 puan kazandın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Geçelim üçüncü soruya. El elden üstündür.
Hı.
Ne demek?
El elden üstündür.
Evet.
Şu ellerimiz yani ondan daha büyük mü? Onu zannediyorum ama
Yani benim elim senin elinden daha büyük olduğu için ve onu anlatıyor.
evet. Evet. Hı hı.
İşte bakalım ne demekmiş. Bir kimse kendisinden üstün olan bir başkasına olabildiğince bilmeli, hiç kimse bu işi benden daha iyi yapamaz dememelidir.
Evet.
O yüzden senin yorumunla hemen hemen neredeyse aynı. Ve 10 puan.
Hı hı.
Şimdi geçelim dördüncü sorumuza. Fazla mal göz çıkarmaz.
Fazla mal göz çıkarmaz. Yani kutunun içinden göz çıkmaz.
Evet. Kutunun içinden göz çıkmaz diyorsun. Okuyalım gerçek anlamını. O an için ihtiyaç duyulmayan mal ne kadar ve ne türden olursa olsun elden çıkarılmamalıdır demekmiş.
Sorusu nerede ben göremedim ama.
Fazla mal göz çıkarmazdı. Yani sen ne demiştin bunun cevabına?
Fazla mal göz. Hmm. Kutunun içinden göz çıkmaz demiştim.
O zaman sen 5 puan kazanıyorsun. Biraz benzemiyor Zehracığım.
Hmm.
5 puan.
<laughs>
5 puan. Geçelim diğer sorumuza. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Ne demek?
Şimdi şu demek çünkü eskiden yani çalınca kapıyı hemen koşup gidiyorlardı. Komşulara şey veriyordu. Onu söylemek istiyorum ben.
Yardımlaşma açısından mı diyorsun? Eğer sen birinden yardım istersen onlar da senden isterler mi demek?
Hı hı. Hı hı.
Bakalım gerçek anlamına. Kimseye kötülük yapma, yoksa aynı kötülüğü onlar da sana yaparlar demekmiş.
Hı.
Seninkine benzer. 10 puan.
10. Eğer tam tamına aynı olursan 20 puan kazanıyor.
20 puan. Tam tamına buradakinin aynısını söylersen 20 puan. Şimdi sakla samanı gelir zamanı.
Saklı zamanı gelir zamanı.
Gelir zamanı. Evet.
Saklı zamanın gelir zamanı. Saklambaç gibi bir şey ama o.
Saklambaç. Yani nasıl yani saklambaç?
Saklanmış diye. Yani iki kişilik ikiden bire yüze kadar gidebiliyor yani. 100 kişi eve sığabilirse tabii.
Yani evde saklambaç oynayacaklar.
Evet, ev saklambaç değil de
Değil mi?
ağırda saklambaç oynayabilirler yani.
İşte bu. Bence bu 20 puan. Bu 20 puan aldın Zehracığım. Aynı, neredeyse aynı. Şimdi geçelim diğer sorumuza.
Buradakiler bayağı birçok gibi.
Hamama giren terler.
Hamama giren terler. Çünkü sıcak suyla yıkanıyorlar. O yüzden dışarıda çok sıcak olduğu için terliyorlar.
Harikasın. 20 puan.
Bu gerçek anlamını da okuyayım.
Hı?
Bir işe girişen kimse o işin zorluklarını, sıkıntılarını ve masraflarını göze almalıdır. Seninkiyle neredeyse aynı. Gelelim son sorumuza. Hatasız kul olmaz ne demek?
Hatasız kul olmaz. Kul kopmak yani kapıların kulu var ya, onları kulu koptuğunda kapıyı açamayız.
Evet.
O demek yani.
Evet, doğru. Bu 10 puan ama birazcık aynı olmayabilir. Bunun gerçek anlamı hiçbir insan tam değildir demekmiş.
Hı.
Zehracığım, yarışmamız bitti.
Hı.
Toplam sana 8 tane atasözü sordum ve senden de onlara yorum yapmanı istedim.
Hı. Evet.
Yaptığımız değer...
Hasan abi benim suyum bitti, su döker misin?
Dökelim su Zehracığım. Aslında benim suyum da içebilir ama.
Hı. Corona var ya.
Doğru. Tamam. Bakalım kaç puan aldın Zehracığım?
118.
125 puan aldın.
Aa, 100, 108 zannediyorum ama 125 puan.
125 puan. Evet, tebrik ederim seni.
Şuraya yazar mısın?
Alkışlayalım, bunu da alkışla. 125 puan. Bize bugün bir şiirim var galiba.
125. Evet.
Videoyu şiirle kapatalım bugün yine.
Hı hı.
Ama bu şiiri bence sen böyle buradan oku.
Evet.
Biraz sesle gitsin.
Çünkü ezberlemedim.
Evet. Sesli bir şekilde kameraya da şeyde mikrofonda duysun. Güzelce bu şiiri oku ve bu bölümü de kapatalım.
Hı hı. Evet.
Başla Zehracığım.
Bir hilal uğruna, gözlerde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla, atamızdan yadigar 100. yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla, 23 Nisan, 23 Nisan, kalplerde umut, gönlümde sevda, ne mutlu bize, bize tüm çocuklara, atamızdan armağan 100. yılda bu vatan ne zorluklarla geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi, şahlanır şahlanıp düşmanı yendiği gibi büyük bir inançla kurdu meclisi.
Tebrik ediyorum Zehracığım. Çok güzel okudun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.